Ocak ayında iki bin yirmi üç yılı için yeni belirlenecek asgari ücret devreye girecek ve borçlanma rakamları yükselmiş olacak. Yeni asgari ücret Aralık ayında belli olacak. Genellikle enflasyon üzerinde artış yapıldığı düşünülürse asgari ücretteki artış yüzde kırk ila yetmiş arasında olacak. Ortalama yüzde elli bile artış olsa aylık ödeme üç bin yüz beş T L'yi bulacak. Bir çocuk borçlanmasında fazla ödenecek para yirmi dört bin sekiz yüz kırk lira, on sekiz aylık askerlik borçlanmasında ise on sekiz bin altı yüz otuz lira olacak. Bu durumda Aralık ayında borçlanan birisinin cebinde yirmi bin liradan fazla para kalmış olacak. Yıl şartının dışında düzenlemeyle gelecek prim şartının da tamamlanması gerekiyor. Eksik primi olanlar, tamamladıktan sonra emeklilik sistemine girmiş olacak. Burada eksik primi tamamlamanın altı yolu da bulunuyor. Mevzuatımıza göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olup E Y T kapsamındaki vatandaşların üç bin altı yüz günle yani bir yıllık primle emekli olma imkanları bulunuyor. Eğer yeterli primi tamamlama imkanı yoksa üç yüz altmış bölü sıfır günde emeklilik için yeterli oluyor.